Tarihi bir başarı imza attı. Sizin de şüphesiz bunda büyük bir katkınız oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben Şanlıurfa'ya gelince Şanlıurfa'daki gençlerin, özellikle spora gönül verenlerin bizden beklentileri vardı. En önemli beklentilerin başında da 43 yıl sonra Şanlıurfaspor'un şampiyon olması ve Bank Asya'ya çıkması konusunda gerekli destek vermemizi istediler. Biz de Şanlıurfa'da birliğin, bütünlüğün sağlanması, Şanlıurfaspor'un şampiyon olması konusunda tüm yöneticiler başta olmak üzere kulüp yöneticileri, yönetim kurulu üyeleri, futbol teknik heyeti, futbolcularla birlikte çeşitli defalar bir araya gelerek bir hedef belirlemesi yaptık. Bu hedefte Bank Asya'ya çıkmak idi. Bu dayanışma ruhu, bu birliktelik Şanlıurfaspor'u Bank Asya'ya çıkarmış bulunuyor. Ama yine bugün arkadaşlarla bir araya geldik. Bu yeterli değildir dedik. Şanlıurfaspor bu hızlı yürüyüşünü sürdürmeli. Bank Asya'da fazla beklemeden Süper Lig'e çıkmalı kararını da aldık inşallah. Önümüzdeki yılda o çalışmayı yapıp Bank Asya'dan